Buralarda da kimse kalmamış.
Ee, saat kaç oldu kızım? Gündüz şenlik yeri, <laughs> gece mezarlık.
Sare yeterince tedirgin olmadım. Birazcık daha korkunç şeyler söyle.
Aa, <laughs> kız sen daha dün üç harflerin cirit attığı mağaraya girmedin mi tek başına?
Tövbe.
<laughs> Şimdi korkacağı tuttu. Deli mi ne? Heh.
Evet anlat bakalım. Ne yapacağız şimdi?
Heh. Tut bakalım şunu. Çıkar şimdi yüzükleri. Hangisini alacaksın?
Ay beyaz olduğu için şu ay taşı gibi olanı alacağım. Bu da senin.
Şimdi bunları suya salacağız. Bırakacağız böyle aksınlar gitsinler. Kimin mumu sönmezse o bu sene evlenecek.
İkisi de söner gibi. Baksana su nasıl akıyor.
Ya sönmezse? Şimdi bırakacağız böyle aksınlar gitsinler.
Sonra?
Sonra e, yüzük nasibini bulacak işte.
Ya bulmazsa?
Ya sabır sen, sen bulacak de. Ezan nenem ne demiş? İyi niyet, iyi akıbet. Bulacak, bulacak, bulacak.
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bismillah. Aa, kız bendeki kör talihe bak.
Benimki sönmedi. Gidiyor koş.
O ne be? Mum mu o?
Bence sönmedi ama kenarlarda kalmış olabilir.
Kalan bir şey varsa o da biziz. Bu sene evde kaldık.
Sare şuralara bak. Şöyle de geçmiş olabilir.
O kadar da hızlı gitmemiştir ki.
Ya hayır.
Bunu mu arıyorsunuz? Bu.
Sen beni nereden buldun?
Ben dün gece söylemiştim aslında seni bulacağımı. Ben sözümü tutarım.
O elindeki benim yüzüğüm.
Aa. Fark ettim.
Nereden buldun?
Ben bulmadım. Buradan bana geldi yüzerek. Ben de hop çektim aldım.
Yüzüğümün yolunu mu kestin?
Evet kestim. Ne olacak ki?
Neden böyle bir şey yaptın? Neden nasibimin yolunu kestin? Üstüne vazife mi?
Yani ben üzerime vazife olmayan işler yapmaya bayılırım. Gerçi sonra görevim oluyor ama.
Ver yüzüğümü. Onu sadece benim nasibim alabilir.
Ya bensem o? Yani senin nasibin. Bensem.
Senin gibi bir serseri mi benim nasibim olacak?
Neden olmasın? Belki de benimle evlenirsin.
Bir göğe baksana. Benim nasibim gökteki ay ve yıldız gibidir. Sen nesin?
Neymişim?
Yerdeki bir taş. Bir de gülüyor utanmaz. Ben senin eğlentin miyim? Yüzüğümü ver.
Tabii ki. Gel al. <laughs> Yok artık hadi. O mesafeden alamazsın, biraz daha yaklaş.
Senin kolunun sızısı geçti herhalde.
Ha. Acımadı o çok. Yani belli ki merak ediyorsun. Gerçekten korkuyor musun bu kadar bana yaklaşmaya?
Ben kimseden korkmam.
<laughs> Ödeştik. Bu benim kanıma akıttığın içindir.
Bu da beni öptüğün içindi.
Şunu kafana yaz. Evleneceğim ben seninle. Duydun mu beni? Hı.
Yüzümü ver.
Adını söylediğinde veririm.
Sen benim adımı öğrenmeyi hak etmiyorsun serseri.
<laughs> Urfalı de bana.
Bak sabrım taşıyor.
E tamam taşsın.
Beni zorlama.
Ya zorlasam ne olacak?
Ya bak yeter. Sen benim kimin kızı olduğumu biliyor musun?
Bu aksilikle sen olsan olsan Nemrut'un kızısındır. Yüzüğüm bende. Adını söylediğinde alırsın.
Nemrud'un kızı yandırdı bizi, çarptı sillesini felek misali. Sil yazımızı kurtar bizi.
Çarptı sillesini felek misali, Mevlam gördü bizi. Ocağın söndü, nasıl beladır, bırakıp gitti. Bu ne devrandır, dünya gözünde Kerbeladır. Allah'tan bulasın.
Bu direksiyonu da ne yana çevirsem olmuyor. Ay başını düzeltsem kıçı dönüyor. Kıçını düzeltsem başı çevriliyor. Geri park çalışmam lazım. Çok şükür geldik ama. Bak Dopidün ev. Canımın içi. Gülü. Az açık ayran buzağısı gibi duracaksın mı öyle? Kendinde misin?
Değilim Sare. Kendimde değilim. Sen arabayı öyle bir kullandın ki ben arabayı hissetmeyeyim diye kısa bir süreliğine bitkisel hayata geçtim. Şarteli falan kapattım. Oldu mu?
Olmadı. Sana bitkisel hayata nasıl girdim biliyorum ben.
Sare.
Ama sana da hak veriyorum yani. Öyle dağ gibi bir İdo beni de öpse böyle diye ben de şalteri kapatırdım.
Sare ne diyorsun ya? Bak hatırlatma lütfen. Ben unuttum tamam mı? Sen de unut. Öyle bir şey yaşanmadı yok.
Kızım sence o adam unutulacak bir şey miydi ya? Böyle insan desem değil, ne bileyim böyle tablo gibi, heykel gibi bir şeydi ya. Hiç inkar etme. Yol boyunca onu düşündün sen.
Sare, senin diline düşmeye de hiç gelmiyor ha. Hem o kim ki ben onu düşüneceğim bak. Bir daha o serseriyi anmıyorsun tamam mı? Vallahi buluşuruz.
Baba.
Nereden geliyorsun lan gecenin bu saatinde?
Baba Sare ile şelaleye gittik.
Ne haltlar karıştırıyorsun lan sen? Ne işin var gece vakti şelalede?
Baba yemin ederim kötü bir şey yapmaya gitmedik. Şelaleye yüzük salmaya gitmiştik.
Bundan gayrı benden habersiz burnunu çıkarmayacaksın bu kapıdan. Bu evde son üç günün Canfeza. Üç gün edebinle oturacaksın mabadının üstüne.
Ne demek o baba? Nasıl bu evde son üç günüm?
Üç gün sonra düğünüm var demek. Gayrı başın bağlı, evleneceksin.
Evlenecek miyim? Baba kiminle evleneceğim? Sen bana sormadın ki benim iznim olmadan beni nasıl verirsin?
Ben bugüne kadar neye kime sormuşum ki? Öyle bir talibim var ki yetmiş iki diyar dolaşsan öylesini bulamazsın. Git secdeye var, ellerine kına yak.
Ben tanımadığım biriyle evlenmem.
Sana soran oldu mu? Bak, yarın müstakbel kocan gelecek. Sakın Selim Bey'in yanında da bir şey diyeyim, söyleyeyim, konuşayım, dikleneyim demeye kalkma. Gözyaşına bakmam, kırarım kemiklerini ha. Yürü git odana, gözüm görmesin.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.